Bugün C S G O'nun çakması ve mobile olan Standoff iki oynuyoruz. Biraz kastım. Bunlar skinler. Gerçek para bir lira. Diğeri de elli bir. İşte bunlar böyle skinler. Başka işte böyle kazanma oranım falan. Evet, klan zaten biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ee, işte gidelim çalınmasın diye çok fazla iki kişi haritadan müttefikler gireceğiz. Evet arkadaşlar. Ee, bugün benim için güzel bir gündü. Sizce, sizin için bugün nasıldı? Yorumlara yazın. Ee, bir tane anahtar kelime veriyorum. Yazan herkese kalp atacağım. Zaten çok kişi yazmaz. Çok izlenmem olmadığına göre, çok kişi yazmayacağına göre herkese kalp atabilirim. Ee, kelimemizin adı Standoff iki. Evet evet bu olsun. Standoff iki. Hadi arkadaşlar maçımıza girdik. Sandstone çok fazla geliyor. Çok bıktım abi ya. Başka harita yokmuş gibi. On dokuz falan veriyorlar arada sıra. Haritanın yarısını kesiyorlar. Sadece A var. Aa, ben bu arada oyundan bahsetmedim. Oyun içi bahsederim. Silahlar var. İşte tüfekler A K Nano var. Şöyle klasiğimde de skin var. Şöyle A K R'mde var. Tık. Bayağı bir skin var. Mesela Dizert'te de var. En önemli Mersat'ta vardır. Evet arkadaşlar, okuldan geldikten sonra bir video daha çekiyorum. Bu arkadaşlar gördüğünüz. Çok evet, sonra bitiyor. Tek dokuzunda var. M G doksanda varmış. Şöyle. Ben çektik. Bu noktaki şeref. İki mermi boşa gitti. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla böyle ama ben gidelim arkadaşlar. Hiç beklemediğimiz anda çıktı ya. Evet arkadaşlar. iki bin ben yine dizi yapalım olsun. Başka U M P'mde falan da U M P kırk beşte falan da çıkıyor. Var M P yirmide falan. İnşallah hemen Tek hakkım var. Abi adam pataküte daldı. Şansa bak ya. Pataküte pataküte daldı adam. Birileri aldı vallahi. Aldı arkadaşlar. Hiçbir eserimiz gitmedi. Bu arada çok alakasız bir yer atmışız bakayım. Neyse, yavaş yavaş başlayacağız. Ben bir tane de şey alırım. El bombası flash yarıyor. Atacağım öyle. Normalde ben atamam ya. Yani bu arada arkadaşlar tablet oynaması bence daha iyi. Zaten en kolayları. Hiçbir zorluk yaşamıyorsunuz. Aslında ilk İşimiz aa pompalı çekmiş. Neyse yeni başlıyoruz ya. Sıkıntı yok ya. <laughs> A K R çekeceğim. Smoke çekeceğim. Ve bombası çekeceğim. Bilmeyenler böyle böyle doğru yerden doğru. Çok kötü bir adam var. Aa, vallahi ben alamadım. Bir dakika, ben hatamı yok anlamadım. Biraz zorlaştım zaten. Evet, anladım. Hiç böyle eski eserlerimden birini atamadım. Evet, arkadaşlar ben şey kötü değiştim. Burada ama şarjör söylemezsin be. Nasıl? On altı. Ha, şöyle birini tarıyor tamam da. Yine hakem.
Bu çok güzel bir şey. Aa, şuraya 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 şuraya. Şuraya. Şuraya bakacağız. Bakın. Attım E S'ni güzel. Güzel. Şu an bu haritada bizim bir tane line-up var arkadaşlar. Şey işte girişten atınca tam köşe ilkinin kapıyı kapatıyor. Size birazdan. H S'm'de skin var. Şimdi size. Şunu A başa. Geliyorsunuz böyle. Şuraya böyle tutuyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Kapatıyor, kapatıyorsunuz. Bak bu kapıyı kapatmış oluyor. Aynen. Artık sıkıntı yok. Aa, birini öldürdük, diğerini öldük. Olsun ya. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? A F S ve S çıkıyor. Tabii ki de Olsun. Para boşuna gitti. Bu da arkadan geçmiş zaten. Şansımız yokmuş ya. Bence yenildik. Olsun, sağlık olsun. Güzel oynadık. Eğlendim yani ben. Bomba da var bu arada. Güzel vakit geçirdim. Artık artık. Aa, bu arada U S P'mde var. Ben de yaptım. Hadi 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 hadi. Ve yerimizi öğrenince tabii ki de alır yani. Orada ama çıkınca yerimizi anladı ki. Sonra şeyde M dört altının çıkmıyor. Şu Kitsune var. Sonra U S P'mdeki şu var işte. Ben buna kadar ölürsem. Tek şans, tek şans, tek şans. Hayır ya, ben neden?
Kaybettik. Şaşırtıcı oldu yani. Vallahi şaşırdım ben. Olsun, eğlendik ya. Şans gelir. Çok kötü oynamadık. Arada çok iyi oldu. Ve evet, rankım kötüyüm ya zaten. Böyle kötüymüş. Bir sıkıntı yok. Ben ben hiç sıkılmam ya. Evet arkadaşlar, sonuç bakıyoruz. iki yüz on beş artı. Eh işte fena değilmiş bu. Türk sınırında, Türkiye sınırında hiç istemiyorum ya. Az önce şans gelir demiştik. Şans da gelmedi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.